Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler 20 Ağustos'a kadar geçerli olacak, bilginiz olsun. Ayrıca dün kanalımda BİM Market'lerde 4 günlük sürecek indirimleri de paylaşmıştım. Onu da izlemeyen arkadaşlar kanalımdan bulup izleyebilirler. Ve yarın da BİM Market'lerdeki hafta sonu indirimlerini çekeceğim inşallah. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Dost markasının süzme peynirleri var. Hemen bakalım. Şöyle tam yağlı ve 1 kilogramlık bir süzme peynir. İndirime girdi ve fiyatı 139 liradan 119 liraya indi. Bu tarafta ise Pervin markasının tereyağları var. Bunlar da yine 1 kilogram. Fiyatları da 299 liradan 279 liraya indi. Kınaz markasının tam yağlı beyaz peynirleri de indirimde.
Paylaştım zaten.
Etikette 750 gram yazıyor ama pakette de 1 kilogram yazıyor. Bu ürün de indirime girdi ve fiyatı 125 liradan 109 liraya indi. Burada ise İçim markasının labneleri var. Şöyle 400 gram. Fiyatları da 87 liradan 72 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Torku markasının ayranları da indirime girmiş. Bu şekilde 2 litrelik tam yağlı bir ayran. Fiyatı da 61 liradan 56 liraya inmiş. Şöyle Peysan markasının taze çikolatalı peynirleri var. Hiç denemedim, tat olarak nasıl acaba? Bu şekilde 150 gram ve fiyatı 39 lira 50 kuruştan 29 lira 90 kuruşa inmiş. Dost markasının süzme tava yoğurtları da indirimde. Bu şekilde kaymaklı tava yoğurdu. 1,5 kilogram ve fiyatı 81 lira 50 kuruştan 75 liraya inmiş. Hemen bu tarafta da İçim markasının tost peyniri var indirimde olan. Tam yağlı ve 500 gram. Fiyatı da 139 liradan 125 liraya inmiş.
Bekliyormuş. Ona
Yoğurtlara baktığımız zaman Dost markasının 3 kilogramlık yoğurtları indirimde. Tam yağlı bir yoğurt. Fiyatı da 109 liradan 99 liraya inmiş. BİM markası olan Dabne markasının pudingleri de indirime girmiş.
Okudu ya zaten.
Bunlar hazır puding ve 500 gram.
Kartını.
Fiyatları da 34 lira 50 kuruştan 28 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Et Tutku markasının mozaik bisküvileri de indirimde. Bu şekilde 210 gramlık paketlerde. Fiyatı da 31 liradan 24 lira 50 kuruşa inmiş. Bakliyatlara baktığımız zaman basmati pirinçte bir indirim görüyoruz. Şöyle lezzeti efsane markasının bu da. Bu şekilde 1 kilogram. Basmati pirinçler diğer pirinçlere oranla daha sağlıklı ve şeker hastalarının çokça tercih ettiği bir ürün. İndirime girmiş ve fiyatı 57 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa inmiş. Komili markasının zeytinyağı çeşitleri de indirime girmiş. Şöyle Riviera zeytinyağı var 1 litrelik.
Fiyatı 249 liradan 229 liraya inmiş. Ve şöyle sızma zeytinyağları da indirime girmiş. Bunlar da yine 1 litre. Fiyatı da 285 liradan 265 liraya inmiş. Ve şimdi de temizlik ve bakım malzemelerindeki indirimlere bakalım. Şöyle Bulut markasının yumuşatıcıları indirimde. Bu şekilde 60 yıkamalıkmış bunlar. Şöyle mor rengi var, bir de pembe rengi var. Fiyatları 78 lira 50 kuruştan 70 liraya inmiş. Hemen şöyle üst tarafta da ıslak havlular var indirimde olan. Bunların içerisinde de 50 adet var. Fiyatları da 9,5 liradan 1 liralık bir indirimle 8,5 liraya inmiş. Ve Comfort Family markasının erkek ve bayan atletleri de indirime girmiş. Kalın askılı. Erkek atletler indirime girmemiş, pardon. Sadece bayanlar indirime girmiş. Hem ince askılı hem de kalın askılı olanlar fiyatları da 61 lira 50 kuruştan 55 liraya inmiş. Erkek iç çamaşırlarında da indirim var. Onların da fiyatı 105 liradan 85 liraya inmiş. İkili olarak satılanlar. Yalnız burada böyle poşetli poşetli yapmışlar. Ürünleri tam olarak göremedim. Burada ise Kariyer markasının limon kolonyaları var. Bu şekilde 400 milim. Fiyatları da 35 liradan 31 lira 50 kuruşa inmiş. Ve şöyle Scarlett markasının hijyenik ürünleri de indirime girmiş. Fiyatları da 34 lira 50 kuruşa inmiş. Ve son olarak size BİM marketlere bugün gelen bir aktüel ürün çeşidi göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi plastik ürün var. Bu ürünlerin adet fiyatları 16 lira 50 kuruş. Eğer ihtiyacınız varsa sizler de BİM marketlerden temin edebilirsiniz. Şu an bunların hepsi tek fiyat ve 16 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.